Merhaba, daha önce Kuba S on beş modelini biraz tanıtmıştım. Driver'ı gördünüz. Servise kurulum yaptırdıktan sonra gaz kolu taktırmak istedim fakat fabrika bu modellere gaz kolu takılamayacağını söylemişti. Bu da büyük bir dezavantaj oldu. Bu bisikletin en büyük dezavantajı gaz kolu olmaması ve e, bataryanın aslında yerinden çıkartılıp ya da şarj edilememesi. Ben de biraz araştırdım. O ilk resimde gördüğünüz driver'dan gerekli uçları bularak biraz çalışarak e, şu gördüğünüz kolu yetmiş liraya internetten aldım ve montajını yaptım. Tamamen display controller'la beraber çalışıyor. Sistemde hiçbir sorun yok. Farlar, korna, pas sensörü hepsi çalışıyor. Gaz kolunu deniyorum şimdi. Birinci kademede olduğu için ona kadar gidiyor. İkinci kademeyi aldığımızda on beş, üçüncü kademede yirmi beş kilometre saat sürati yapıyor. Gaz tepkimesi gayet güzel. Fren sensörü, fren park lambası, her şey aktif bir şekilde çalışıyor. Evet, şimdi gayet memnunum bisikletten gerçekten. Gaz kolu olunca daha güzel oldu. Üçüncü kademede yirmi beş yapıyor şu an. Kutunun üzerinde dört, altında iki tane vida var. O üst kapağı söküp driver'ına ulaşabilirsiniz. İçerisinde zaten yedi nokta sekiz amperlik bir batarya ile beraber bir driver ünitesi var. Ee, gayet açması kolay. Şimdi de pedal, e, sensörünü de denedim. Pedal sensörü de gaz da ikisi de aynı anda aktif. Hangisini kullanırsanız pedal çevirerek pedal, gaz kolunu kullanmak istiyorsanız gaz koluyla beraber hareket ettirebiliyorsunuz. Ve kapatıyoruz. Her şey yolunda. Teşekkürler.